Evet arkadaşlar, kolay soruları geride bıraktık. Şimdi birazcık zorlanarak, soruları zorlaştırarak devam ediyoruz. Bize bir terim vermiş, genel terimi olan dizi vermiş. İlk dokuz teriminin çarpımını soruyor. Şimdi diziyi önce bir ne yapalım? Çarpanlarını ayıralım. N çarpı ne olacak burası? N parantezini aldığımda n artı altı. Burası nasıl ayrılır? N, n, bir, beş diye ayrılır. Yani n artı bir çarpı n artı beş. Şimdi bu böyle ya. Ben şöyle yapsam n bölü n artı bir çarpı n artı altı bölü n artı beş yapsam böyle bir şeyler bulabilir miyim? Şimdi ilk dokuz terim istediği için birden dokuza kadar ne yapacağım? Yazacağım. Şu n çarpı n artı biri bulayım ilk dokuz teriminin çarpımını. Şimdi biri yazarsam bir bölü iki. ikiyi yazarsam iki bölü üç. üçü yazarsam üç bölü dört. üç, üç verdim dört. Gördüğünüz gibi buradan ikiler sadeleşir, üçler sadeleşir. Sonra dördü yazarsam dörtler sadeleşir. Böyle böyle ilerleyecek ta ki nereye kadar? dokuzuncu terime kadar. Yani A dokuza kadar. O zaman en son n yerine ne yazacağım? dokuz yazacağım. Burada dokuz, burada on olur. N artı birden. Sonra dokuzlar da sadeleşecek. Burada devam ediyor tabii. beş, altı var, yedi var, sekiz var. dokuzda gidecek. Ne kalacak en sonunda? on kalacak. Bir de burada ne var? bir kalacak. Payda bir, payda da bir bölü on kalacak. O zaman bu n bölü n artı birin top çarpımı bir bölü on. Şimdi geldim n artı altı bölü n artı beşe. Şimdi birden başladım, ne yapacağım? dokuza kadar gideceğim. Önce bir yazdım. altı artı bir yedi. Buraya bir yazdım. beş artı bir altı. Sonra sekiz, yedi, dokuz, sekiz. Ta ki nereye kadar? N eşittir dokuz olana kadar. Sonra en sonda n yerine dokuz yazdım. dokuz artı altıdan on beş oldu. N yerine dokuz yazdım. dokuz artı beşten on dört oldu. O zaman da burada da ne olacak? Yine aynı şekilde böyle böyle gidecek. En son on dörtte gidecek buradan. Ne kalacak? on beş kalacak payda. Payda da altı kalacak. Yani on beş bölü altı sadeleştirirsem beş bölü iki. Bize ikisinin de çarpımını soruyordu burada. O zaman bir bölü onla ne yapacağım? beş bölü ikiyi çarpacağım. beş ile on sadeleşti. iki kaldı. Burada iki var. Cevap ne olur o zaman? bir bölü dört olur. Şimdi geldim ikinci soruya. Pozitif terimli geometrik bir dizinin ilk iki terim toplamı on iki, ilk altı terim toplamı iki yüz elli ikiymiş. Üçüncü terimini soruyor bize. Şimdi bunu iki farklı yoldan yapabiliriz. İlki şöyle biraz önce yazalım A bir, sonra ne olacak? Geometrik dizi olduğu için A bir R, A bir R kare, A bir R küp, A bir R üzeri dört, A bir R üzeri beş. Şimdi önce biraz tahmin etmeyi kullanalım. Şimdi burası neymiş? on ikiymiş. Burası neymiş? iki yüz elli iki. on iki buradaysa buraya ne kalır? iki yüz kırk. altıncı terime kadar yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi Bu dizi geometrik, toplamı on iki. Eğer ben buraya dört, buraya sekiz dersem kaç kat artar? iki kat. Toplamı on iki oldu mu? Oldu. E bunları da iki kat artırayım. Şurayı sileyim, düzenli olsun. dört, sekiz, on altı, otuz iki, kırk sekiz, pardon ne kırk sekizi? altmış dört, yüz yirmi sekiz. Şimdi burayı toplayalım. Bu sefer iki yüz kırk oldu mu? Topladığımızda burası kırk sekiz, burası yüz doksan iki, yüz doksan iki ile kırk sekiz topladığımda gerçekten iki yüz kırk oluyor. Bize üçüncü terimi soruyor. Direkt on altı diyebiliriz. Ama bu yol her zaman işlemeyebilir. Yani bazen paydalı, yani paydalı diyorum, kesirli bir ortak çarpan verir. O zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için de şöyle çözebiliriz. Şimdi ilk terim, ilk iki terimin toplamını biz geometrik dizide nasıl buluyorduk? A bir çarpı bir eksi R kare, ikinci terime kadar olan toplamı bulmak için bir eksi R diye buluyorduk. Bu neye eşitmiş? on ikiye eşitmiş. Bölü ben altıncı terime kadar olan toplamı da biliyorum. O zaman daha doğrusu formülü yazayım. Şöyle A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. A bir çarpı ne olacak o zaman? altıncı terime kadar olan toplamı da bir eksi R üzeri altı olacak. Bölü bir eksi R. Bu da neymiş? iki yüz elli ikiymiş. Şimdi on iki ile iki yüz elli iki sadeleştirdiğimde bir ve yirmi bir kalır. Buradan A birler gider. bir eksi R'ler gider. Ne kalır? bir eksi R kare bir eksi R üzeri altı kalır. Burada da bir bölü yirmi bir kalır. O zaman ne olur? Buradan bir eksi R kare çarpı yirmi bir eşittir bir eksi R üzeri altı olur. Şimdi R üzeri altıyı sol tarafa attım. Bunu da yirmi bir ile çarptım. Eksi yirmi bir R kare. Burası yirmi bir oldu. Bir de bir çıkardım. Biri sol tarafa attım. Ne oldu? Artı yirmi oldu. Neye eşitmiş? sıfıra eşitmiş. Buradan da hatta R kare parantezini aldım. R kare parantezini alırsam R üzeri dört eksi yirmi bir eşittir ne oldu? yirmi yedi. Bu tarafa attım, tekrar eksi yirmi oldu. Şimdi bakıyorum. Ben R yerine ne yazarsam bu denklemi çözebilirim. R yerine bir yazarsam olur mu? Olur. Ama bir yazarsam bir geometrik dizi olmaz. Yani istediğim şeyi bulamam. Çünkü hepsi aynı terim olur. Toplamı on iki. altı terim toplamı iki yüz elli iki olmaz. O zaman R yerine iki yazayım mesela. Burası ne olur? iki üzeri dörtten on altı. on altıdan yirmi bir çıktı. Ne olur? Eksi beş. Burası iki. ikinin karesi dört. dört ile eksi beş çarparsam gerçekten eksi yirmi olur. O zaman benim R'm kaçmış? ikiymiş. Şimdi R'yi buldum. R iki. O zaman iki katına çıka çıka ilerleyecek. Yine buradan yararlanabilirim. Artık ben R'nin ne olduğunu biliyorum. iki olduğunu biliyorum. A bir. O zaman R iki ise iki A bir.
İkinci terim iki A birmiş. O zaman üç A bir ilk iki terimin toplamı on iki olduğu için A bir ne oldu? dört oldu. dört, sekiz, on altı diye gider. Biz zaten üçüncü terimi soruyordu. O da cevap ne olur? on altı olur. İki farklı şekilde çözebiliriz bunu. Ya da şöyle de çözebilirdik. Dümdüz bunları toplardık. Sonra işte yine birbirine bölerdik. Bölümünden çarpanlara ayırırdık. Öyle de yapabilirdik. Fark etmez. Yapalım da nasıl olursa olsun. Bir fa-, birden fazla çözüm var bir sorunun. Geldik üçüncü sorumuza. Bu videodaki üçüncü sorumuza. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı fizik dersinden, yüzde otuzu kimyadan kalmış. Fizik dersinden kalan öğrencilerin yüzde yetmişi kimyadan da kalmış. Rastgele seçilen öğrenci kimyadan geçiyor, fizikten kalma olasılığını soruyor bize. Şimdi biz yani sınıfı yüz x diye düşünürsek fizik dersinden kalanlar ne? kırk x. kırk x fizikten kaldı. otuz x de ne yaptı? otuz x kimyadan kaldı. Fizik dersinden kalan öğrencilerin yüzde yetmiş, yani kırk x'in yüzde yetmiş, yani ne? yirmi sekiz x fizik artı kimyadan kaldı. Ha, o zaman ben neyi biliyorum? yirmi sekiz x fizik artı kimyadan kaldıysa iki x sadece kimya, iki x kimya sadece, on iki x de sadece fizik. Şimdi rastgele biri seçiliyor. Bir öğrenci kimyadan geçiyor, kesinlikle geçiyorsa o zaman bunun olasılığı nedir? yetmiş x'tir. O zaman bildiğim durumlarda paydayı ne yazacağım? yetmiş x. Fizik dersinden kalma olasılığı ne olur? Fizik dersinden de kalma olasılığı sadece fizikten kalma olasılığı ne olacak? on iki x olacak. Bunları da bölersem altı bölü otuz beş yapar. Yani neyi buldum ben? Kimyadan kesin geçiyor. Yani yetmiş x her türlü geçtiği durum. Fizik dersinden sadece kaldığı durum, çünkü kimyadan kalamaz. Kimyadan geçtiği biliniyor. Sadece fizikten kaldığı durum on iki x bölersem altı bölü otuz beş olasılığım olur. Şimdi geldim bu soruya. Bu sorunun benzerini, hatta bu sorudan biraz daha zor, T Y T'de çözmüştük. Şimdi biraz kolayını burada çözelim. Yine aynı benzeri soru. Yine ne istiyor? A noktasına hareket eden bir karınca B ve C arasındaki yolu kullanıyor. D'ye gitmek istiyor. Ama ne diyor? B ve C arasındaki yolu kullanmak şartıyla. Kesin kullanacak. Yani buradan geçecek. Buradan tek bir yol var. A'dan D'ye kaç farklı şekilde? Şimdi yine iki farklı şekilde yapabiliriz. Ya tekrarlı permütasyon şeklinde yapacağız ya da şöyle bir bir şeklinde yapacağız. Ben bir bir şeklinde yapmayı daha çok seviyorum.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, üç, altı, on, on beş. Bunları topluyoruz. Bunları, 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 bunları topluyoruz. dört, on, yirmi, otuz beş. Şimdi burada otuz beş yolum var ya. O zaman burada da otuz beş yolum olacak. Buradan devam ettiğimde yani şurada otuz beş yolum var. Çünkü başka bir yola sapamam. Bir otuz beş yolumu aldım, devam ediyorum. O zaman burada da ne olacak? otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz beş. Aynı mantık. Buradan da otuz beş gidebilirim, buradan da. Sonra bunları topluyorum. yetmiş. Burayı topluyorum. yüz beş. yetmiş, otuz beş, yüz beş. yüz beş, yüz beş ne yapar? iki yüz on. Burada da güzel bir logaritma sorusu var. Bize bir logaritma denklemi vermiş. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımını soruyor. Şimdi logaritmada bölme yaparken önce ne yapıyorduk? Bu şekilde bir ifade varsa ve tabanlar eşitse şöyle yazabiliyorduk bunu. Logaritma x, tabi bu on tabanında bölü logaritma beş eksi logaritma on tabanında on bir bölü logaritma beş eşittir. Şimdi bunu niye böyle yaptık? Çünkü farklı farklı tabanlar var. Hepsi on tabanında olsun. Düzenleyip denklem kuracağız. Sonra çözmeye çalışacağız. Şimdi çarpma yaparken de şöyle. kırk dokuz yedinin karesi olduğu için bunu da kırk dokuz yapayım. Bu ikisi aynı olsun tabanla bu üstteki. Çapraz bunlar eşit kalsın. Sadece tabanla bunu yazayım. Üsttekini yazayım. O zaman bunu kırk dokuz yapmak için ne yaptım? Karesini aldım. O zaman üçün de ne yapacağım? Karesini alacağım. Bu kırk dokuz oldu. Bu da dokuz oldu. üçün karesi dokuz. Bunlar sabit kaldı. Logaritma x tabanında ne olacak? dokuz olacak. Logaritma x tabanı dokuzu da şöyle yazarım yine logaritma on tabanında. Logaritma dokuz bölü logaritma x şeklinde yazabilirim, değil mi? Var mı sorun? Yok. Şimdi devam ediyorum. Şurada hatta şurayı sileyim. Yani şunu da hatta düzenli yazalım. Burayı anladık. Ya da altına yazalım hatta hiç karışmasın. Logaritma x bölü logaritma beş eksi logaritma on bir bölü logaritma beş. Zaten bunlar tabanı aynı. Yine siliyorum. Eşittir logaritma dokuz bölü logaritma x. Şimdi ben logaritma x'e a diyeyim, bir denklem oluşturayım. Logaritma x'e a diyorum. Buraya geçiyorum. A eksi logaritma on bir bölü logaritma beş eşittir logaritma dokuz bölü logaritma x. Pardon, a zaten a dedim. Niye bir daha logaritma x diyorum? Şimdi içler dışlar yapıyorum.
A kare eksi logaritma on bir eşittir logaritma beş çarpı logaritma dokuz. Bunu da karşıya attım. Eksi oldu. Eşittir sıfır dedim. Şimdi ben değerlerin çarpımını arıyorum ya. Logaritmada neydi? Çarpım aslında toplamıydı. Şimdi ben o zaman kökler toplamını ararsam bu ifade neye eşit olur? Logaritmada aslında çarpıma eşit olur. Bunu bulmuş olurum. E bunların zaten tabanları aynı. Ben direkt ne yapayım? Şurada da a var pardon. Çarpı a. Ben o zaman direkt ne yapayım? Kökler toplamına yani eksi b bölü a'ya gideyim. Eksi b bölü a ne? Logaritma on bir. E kökler toplamı logaritma on birmiş. O zaman kökler toplamı logaritma on bir ise peki x bir çarpı x iki ne olur? on bir olur buradan da görüyoruz ve geçiyorum. Şimdi burada da kolay bir logaritma sorusu var. Biraz daha diğerine nispeten öbüründe biraz hem logaritmada çarpma yaptık hem bölme yaptık. Sonra denklem yaptık. Biraz daha zordu. Bunu da direkt bildiğimiz gibi logaritma kuralını kullanıyoruz. üç üzeri bir logaritma üçü buraya aldım. üç üzeri bir oldu. Logaritma iki tabanında x eksi dört küçük eşittir üç. Sonra iki üzerine aldım. X eksi dört iki üzeri üç ne oldu? sekiz oldu. X ne olacakmış? on ikiden küçük olacakmış. İlk şeyimiz bu. Bir de logaritma fonksiyonu ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Sıfır olmayacak. Bu ee, şu logaritma x yazılı yerde sıfır olmayacak. Sıfırdan büyük olacak. Yani logaritma fonksiyonu şöyle ya. Şöyle gidiyor. Sıfıra asla değmiyor. Yani sıfırı teğet geçiyor ama sıfırdan biraz büyük oluyor. İşte o sonsuzluk kısmında. O zaman x eksi dört ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Yani x dörtten büyük olacak. Bu ikisinin arasında yani x neymiş? dörtten büyük, on ikiden küçük. Burada kaç değer var? sekiz değer var. Nasıl? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değer var. Ya da nasıl yapardık? Normalde ikisini de dahil alsaydık dokuz, birini dahil alınca sekiz, on iki eksi dörtten direkt. Hiçbirini dahil almayınca da on iki eksi dört, sekiz, iki, bir de bir tane çıkarıyoruz. yedi değer oluyor diyoruz ama burada kaç değer var? sekiz değer var. Çünkü on iki de dahil.